Merhabalar, bugün e, bot Lux, gerçi support Lux yapacağız.
Demasya herkese iyi örnek.
Bakalım nasıl bir oyun olacak. Support kaldı. Ben de mecbur support almak zorunda kaldım. Dereceli serilerimiz devam ediyor. Dereceli maçlara tam gaz devam. Bakalım Jinx'li iş yapabilecek miyiz? Şöyle ormancıya yardım edelim.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Devam.
Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Tamam, yeter bu kadar ya.
Yolu aydınlatıyorum. Merhaba durup dururken beni öldürmek isteyen kişi. Tanıştığımıza çok sevindim.
Güzel.
İlk kan döküldü.
Gayet iyi. İlk kanı döktük. Böyle ufak ufak dürtelim arkadaşlar.
Düşmanı aydınlat.
O biz de eriyoruz o arada. Neyse, güzel. Böyle ufak ufak dürtmeler.
Kalbinizde ışık, savaşa gidiyoruz. Savaşı aydınlat.
Onu almalısın aslında. Onu alsan iyi olur. Gayet iyi. Onu da kesebilirsen on numara olur ya. Onu alamadı. Neyse. Dive'leyebilirler aslında onu ya.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Shyvana gelmiş. Dive'leyebilirler. O Master var orada. Bayağı zor gibi. Shyvana ölmez inşallah. Öldü ya. Sıçra attı.
Katledildi.
Bak, geliyorum geliyorum bana gel.
Düşmanı aydınlat.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Abi niye geldi ki o?
Gölgeleri def et. Işığa kapıl.
Abi kimse yok mu cidden ya?
Olumlu ol. Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Son nefesini verdi.
Of abi bu çok kötü oldu ya.
Altında.
Ya benim hatam aslında ama Yasuo'nun falan gelmesi lazımdı abi. Mid de uyuyor ya. Neyse şunu da alalım, devam edelim. Hasar çıkmadı benden ya. Hasar çıksaydı o adamı keserdim de hasar çıkmadı.
Takımından biri katledildi.
Neyse, yapacak bir şey yok. Botta devam.
Alt kule saldırı altında.
Biliyorum abi.
Kalbinizde ışık, savaşa gidiyoruz.
İlk E geliştiriyorum ben. O Jinx'ten güzel bir dene ama kaçtı ya. Yalnız iyi denedi.
Üst kule saldırı altında.
Şöyle minyonları alalım.
Olumlu ol.
Geri çekil. Geri çekil.
Benimle parla.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi.
Gayet iyi tuttuk onu.
Rakip aman vermiyor.
Hmm, Master'ı yine fidlediler ya. Master çok güçlü arkadaşlar.
Ejder ortaya çıktı.
Hani özellikle bu elo'da acayip iş yapıyor ya. Yani saçma hasarı var, ölmüyor. Fazla mekanik de gerektirmiyor. Yani bu elo'lardan çıkmak için birebir.
Gölgeleri def et.
Üst kule saldırı altında. Son nefesini verdi.
Öldük ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir adet de çizme alalım, devam edelim.
Takımından biri katledildi.
Başarabiliriz.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Neyse, zor maç ama bakacağız.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin. Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Bir rakibi katletti.
Leon'u da çok iyi.
Başarabiliriz.
Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Gölgeleri def et.
Üst kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu. Rakip durdurulamıyor.
Gölgeleri def et.
Ben G base döneyim ya.
Geri çekil.
Geri çekil kanka sen.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Tamam. Devam. O Master geliyor.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Geri çekil.
Dikkat et. Bakalım.
Olumlu ol.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Darius sıkıntı ya.
Rakip takım ejderi katletti.
Darius'la Master çok sıkıntı çıkaracak gibi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Bunlar niye bana oynuyorlar ki ya?
Başarabiliriz.
Şöyle ye şunu kafana.
Rakibi katletti.
Gayet iyi. Sen de onu al kanka.
Rakip aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Of.
İkide iki.
Neyse yapacak bir şey yok.
Seriye bağladı.
Bende kaldı. Şöyle burayı biraz itebilirsem çok iyi olacak ya.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Rakip ezip geçiyor. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gölgeleri yak. Yolu aydınlatıyorum. Gölgeleri def et.
Ya sıkıntılı ya. Ruh hastası sıçra attı ya. Şöyle atsam yer mi ki acaba? Oo. Alakası yokmuş. <laughs> Çok fail oldu ya. Neyse altın var. Hemen dönelim. Ruhiyeninden devam ediyoruz.
Başarabiliriz.
Yani bu oyunu kazanmamız biraz zor gibi ama karşıda Master var ya. yedi sıfır Master bayağı kasmış ya. Gerçi item de gelmiş ama neyse. Bir dahaki dönüşümüzde alacağız artık. Geliyorum oraya, bekle beni.
Geliyorum.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Burada bir T F var. Master'ı inşallah keserler Master'ı.
Kule saldırı altında.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Gayet iyi. Kes abi şunu.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Ve bütün ışıltılar adına.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun. Rakip katledildi.
Ne yapıyor ya?
Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam, gayet iyi.
İkide iki. Durdurulamıyorsun.
Killer bende kalıyor ama yapacak bir şey yok.
Başarabiliriz.
Neyse biz kasalım bari. <laughs>
Gölgeleri def et.
Neyse beş dönelim. Para bayağı birikmiş. Şimdi şunu bir alalım. Daha sonra Rabadon dönebiliriz ya. Tamam, artık mid'e gidebiliriz.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Bota gitmeye gerek yok. Çünkü Master'ın geleceği belli.
Takımından biri katledildi.
Master mid'de.
Rakip ikiledi.
Abi mesela bunları yapmamaları gerekiyor ya.
Takımından biri katledildi.
Olumlu ol.
Rakip katledildi.
Bütün ışıltılar adına.
Baron Nashor ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Gölgeleri def et.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Ejder ortaya çıktı.
Abi alev ejderi bu gitmesin ya.
Olumlu ol. Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Son nefesini verdi.
Of.
Buraya kadar.
Neyse.
Gölgeleri def et.
Yapacak bir şey yok.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ejder bizde kaldı. İyi oldu ya alev ejderhası.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında. Geliyorum. Geliyorum. Rakip katledildi. Kuleye saldır. Toplan. Takımından biri katledildi.
Master orada.
Başla.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz. Işığa kapıl. Savaşı aydınlat. Başarabiliriz.
Çıkalım buradan. Ya bu hasta ya bu.
Geri çekil.
Gölgeleri def et.
Tamam, Yasuo geldi.
Takımından biri katledildi.
Abi çok saçma girdi ya. Öyle bir giriş yok ya.
Gölgeleri def et. Olumlu ol.
Uf, kaçtı ya. Çok az canları var ya.
Takımından biri katledildi.
Yolu aydınlatıyorum.
Rakip katledildi.
Gayet iyi. Oynadı orayı ya hayvana.
Savaşa gidiyoruz.
Gayet iyi. Onu da kovalarız. Onu da kovalarız. Of. Master kasmış ya. Abi Yasuo ne yapıyor bak. Blue alıyor ya. Şaka mısın sen ya? Şimdi ölür ona bu ha. Bak bak hareketlere bak.
Rakip aman vermiyor. Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Bunda da değişik ya.
Kule yıkıldı.
Neyse geliyorum, çık abi.
Rakip durdurulamıyor. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ama bu nasıl stun'dır ya? Öldüm.
Son nefesini verdi.
Evet. Yüksek ihtimal öldüm.
Katledildi.
Çok Darius saçma girdi ama kesti ya. Canım çok azdı. Dediğim gibi Master çok kastı ya. Bizim o adamı durdurmamız çok zor. Bakayım on altıya iki gidiyor ya. Bizim o adamı kesmeden T P kazanmamız imkansız ya. Neyse halletmeye çalışacağız. Bakalım. Bunda bari biraz iş yapsa. Çok boş ölüyorlar abi. Sen geri çek, fazla açılma.
Geri çekil. Tehlike.
Ejder gidelim abi.
Toplan. Geliyorum.
Benimle parla.
Geri. Barondan uzaklaş.
Abi bak Ejder'e hemen girmeseydik ya.
Geri çekil. Ejderden uzaklaş.
Adam baron alıyor ya.
Geliyorum.
En stratejik hiç pes etmemektir.
Master Baron'da. Master'a Baron'u bırakmamak lazım.
Geliyorum. Takımın Baron Nashor'u saldırıyor. Takımın Baron Nashor'u katletti. İkide iki.
Çok iyi abi. Orayı oynadık ya.
Destan yazdı. Rakip katledildi. Geliyorum. Seriye bağlı.
Burayı bir an önce itip devam etmemiz lazım.
Geliyorum.
Bir ayrı kittirmemiz lazım da yapacak bir şey yok. Shyvana öldün Shyvana. <laughs>
Kulesi yerle bir oldu.
Biter ya, biter.
Rakip katledildi.
Biter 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 biter.
Saldırı altında.
Biter biter biter. G G. Çok iyi maçtı ya. O Baron T F'yi kazanmamız oyunun kaderini belirledi ya. Çok iyi oldu.